yetmiş altı darbe şu an ne yapıyor? iki bin on dört yılında, yani tam on bir yıl önce Iğdır'ın bir köyünde çekmişti bu videoyu.
yetmiş altı darbe. Burası Iğdır'ın meşhur bir köyü Kuliken. Saygıyla selamlar anne. Unutmam anne. Unutmam işte.
O dönemde yetmiş altı darbe lakaplı Serfiraz Göral'ı abisi kayda aldı ve YouTube'a yükledi. Daha sonra video oldukça popülerleşti. Birçok kullanıcı tarafından taklitleri ve remixleri yapılarak daha çok kitleye ulaştı. Henüz küçük bir çocukken yazıp söylediği şarkıları çok ilgi gördü. Peki internetin derinliklerinde kalan yetmiş altı darbe şu an ne yapıyor? Serfiraz Iğdır'da yaşamaya devam ediyor. Bize ulaşan lise arkadaşının aktardıklarına göre ise kendisi Iğdır Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden mezun olmuş. Arada bir düğün gibi yerlerde şarkı söylemeye devam ediyormuş. Anlayacağınız şarkı söylemeyi hiçbir zaman bırakmamış.
Burası Iğdır'ın meşhur köyü Kuliken. Saygılar, sevgiler anne. Unutmam hala, unutmam işte.
En büyük hayali o zamanlardaki gibi şarkıcı olmak. Sosyal medya hesaplarına ulaştığımda da arkadaşlarıyla birlikte şarkılar söyleyip paylaşım yapıyor. Dileriz bir gün eski popülerliğini geri kazanır.